Beytül Hikmet Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği. Kur'an kursumuz 2017 yılında temelleri atılarak 3 yıl gibi kısa bir süre içerisinde eğitim öğretim faaliyetlerine hazır hale getirildi. 1000 kişilik camimiz, Uluslararası Hafızlık Kur'an kursumuz ve 4-6 yaş grubu kursumuz olmak üzere 3 binadan oluşmaktadır. Toplam öğrenci kapasitemiz 400 kişidir. 250 kişilik erkek Kur'an kursu bölümü, 120 kişilikte 4-6 yaş grubudur. Erkek Kur'an kursundaki öğrencilerin 150 tanesi yatılı, 150 tanesi ise evci öğrencidir. Kursumuzda 20 dersliğimiz, 4'er kişilik 30 tane yatakhanemizle 200 kişilik yemekhanemiz ve 200 kişilikte konferans salonumuz vardır. Bunun yanında kütüphanemiz, spor salonumuz, bilgisayar laboratuvarımız da mevcuttur. Ayrıca 4800 metrekarelik bahçe alanımızda peyzaj çalışmalarımız devam etmektedir. Gerek Karatay Belediye'miz, gerekse Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle çocuklarımızın dinlenerek eğlenecekleri ve sportif faaliyetleri yapabilecekleri futbol, basketbol ve voleybol sahamız yapılacaktır. Bunun yanında kamelyalar, spor ve kondisyon aletlerimizle bir de 4-6 yaş grubundaki çocuklarımız için oyun parkımızda bahçemizde yapılacaktır. 2021-2022 yılı Eylül ayından itibaren Kazakistan'dan 32, Kırgızistan'dan da 28, Rusya'dan 1, Afrika Çad'dan 6, Arjantin'den 3 olmak üzere toplam 70 misafir öğrencimiz hafızlık eğitimi almaktadırlar. Ülkemizde ilk defa Karatay Müftülüğümüzün koordinasyonunda yürütülen Uluslararası Hafızlık Kur'an kursumuzda hafızlık eğitimi alan Orta Asya soydaş ve dindaş ülkelerle diğer ülkelerden gelen misafir öğrencilerimiz ülkelerinin geleceğine ışık tutacaklar, ayrıca Türkiye'mizle tarihi ve dini kardeşlik bağlarının derinleşmesine katkı sağlayacaklardır. Ayrıca kursumuzda Konya'mızdan kaydettiğimiz 40 öğrencimiz de hafızlık eğitimi görmektedir. Bu öğrencilerimize okulla beraber hafızlık programı eğitimi veriyoruz. Öğrencilerimiz Kur'an kursumuzda hafızlık eğitimi alırken aynı zamanda ortaokul derslerini de görüyorlar. Atayurdumuzdan gelen soydaş ve dindaş öğrencilerimizle Konyalı öğrencilerimizin uyum içerisinde eğitim görmeleri aynı zamanda talebelerimizin karşılıklı kültürel ve tarihsel olarak da yakınlaşmalarını sağlamış oluyor.
110 öğrencimizin tamamı kursumuzda yatılı olarak eğitim görmektedir. Öğrencilerimizin yeme içme, barınma, oturum izin masraflarıyla sağlık giderleri, sosyal ve mesleki masraflarının tamamı Beytül Hikmet Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneğimiz tarafından karşılanmaktadır. Dernek Başkanımız Adem Karataş hocamızın rehberliğinde, yönetim kurulumuz ve hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle kursumuzun ihtiyaçları karşılanmaya çalışılmaktadır. Ata yurdumuz Orta Asya'dan ve diğer ülkelerden gelerek Beytül Hikmet Kur'an kursumuzda eğitim gören misafir öğrencilerimizin dini, ahlaki, akademik ve hafızlık eğitimleri süresince eğitimlerinin desteklenmesine ciddi ihtiyaç duyulmaktadır. Bu hususta Konyalı hayırsever hemşehrilerimizin kursumuzu ziyaret ederek talebelerimizle sohbet etmeleri hem de onların ihtiyaçlarının karşılanması noktasında bizlere yardımcı olmalarını bekliyoruz. Beytül Hikmet Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği.